Merhaba arkadaşlar, Akdeniz Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün size Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi hakkında bazı bilgiler vereceğim. Ben Recep Alcan, 24 yaşındayım. 2015 girişli Tıp Fakültesi intern öğrencisiyim. Sıralamam 12.000'di ve tercih etme sebebim tıp fakültesi ve doktor olmak meslek anlamında benim küçüklük hayalimdi. Biraz Dicle Üniversitesi'nin yapısından, koşullarından bahsedeyim size. Tıp fakültesi normal Dicle Üniversitesi'nin tarihine göre daha geçmişe dayalı. Ziya Gökalp 1966 yılında Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin ilk adımlarını attı. Ve normal fakülte, üniversite ondan 10 yıl sonra falan kuruldu. İlk olarak Ankara Üniversitesi'ne bağlı kuruldu ve sonra özelleşti kendi alanında. Şu an yüzey ölçümü olarak Türkiye'deki üniversiteler arasında en büyük ikinci üniversite. Ve kampüs alanı bu konuda Orta Doğu Üniversitesi ile, yani birinci üniversiteyle kıyaslamak gerekirse çok iyi değil. Çok sosyal ve aktif bir ortamı yok ve biraz daha değerlendirilmemiş yerler genel olarak kampüs ortamı. Şehrin sosyo-kültürel yapısından dolayı öğrencilerin ve genelde batıdaki öğrencilerin pek tercih etmediği bir üniversite. Ama eğitim açısından hem köklü hem de Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde merkezi bir hastane olması sebebiyle çok tercih edilen ve gerçekten içindeki doktorların, profesörlerin nitelikli yapısından dolayı gerçekten başarılı sonuçlara imza atan bir kurum. Dicle Üniversitesi'nde, yani genel olarak tıp fakültesinde eğitim ikiye ayrılıyor. İlk 3 sene temel bilimler ve ikinci 3 sene klinik bilimler diye. İlk 3 seneki eğitimi her üniversitede aynı şekilde alabilirsiniz. Yani herhangi bir üniversitede, Ege Üniversitesi'nde, Katip Çelebi'de veya İstanbul'da aldığınız eğitimle Dicle Üniversitesi'nde aldığınız eğitim pek bir farkı olmuyor. O yüzden ben mesela ilk 3 senesinde dışarıda okuyup, batıda bir yerde okuyup sonra kendi puanının yettiği için Dicle Üniversitesi'ne geçiş yapanları gerçekten imrenerek izliyordum. Çünkü bizim üniversitemiz genelde klinik bilimler açısından diğer üniversitelere kıyasla daha nitelikli. Dediğim gibi, az önce bahsettiğim gibi hem doğudan çok fazla hasta gelmesi ve bu hastaların gerçekten vaka sayısı olarak ve çeşidi olarak fazlalık göstermesinden dolayı sizin klinik eğitiminizi gerçekten fazlasıyla başarılı almanıza, çeşitli almanıza sebep oluyor bu. Ama ilk 3 sene dediğim gibi diğer üniversitelerle pek kıyaslamaya girmek mantıksız olur. Onun dışında Üniversitenin şehirdeki yapısı biraz daha Dicle Nehri'ne paralel olarak biraz daha şehrin merkezinin dışında kalıyor. Bu ulaşım açısından bazı avantajlar ve dezavantajlar da sağlıyor. Yani kendi kişisel aracınız varsa güvenle ve rahatla gelebiliyorsunuz. Ama toplu taşıma araçlarında biraz yol, trafik derken çile yaşayabiliyorsunuz. Şehir alanında iki tane yurt var. İki erkek yurdu, iki kız yurdu var. Ve sadece bir tane kız yurdu okul kampüsüne yakın. Diğer yurtlar üniversiteye en az 10 ve 15 kilometre olmak üzere fark var ve bu da ulaşımdaki süreyi etkiliyor. Onun dışında üniversitedeki ana bilim dalı hocaları, başkanları ve genel olarak dekan, rektör yapısı gerçekten kaliteli. Geldiğinizde eğitiminizi aldığınızda da bunu gerçekten fark edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Çünkü genelde oradan mezun olan öğrenciler eğitim sürecini de ve ilerleyen yapılarını, doktoralarını, profesörlük süreçlerini de orada kendi öğrencilerine, kendi halkına hizmet etmek için geçiren kişiler oluyor genelde. Ve aldığınız eğitim gerçekten çok iyi üniversitelerden farksız oluyor. Yani şu an Çapa Üniversitesi'nde, Cerrahpaşa Üniversitesi'nde ne kadar fazla hasta görüyorsanız kliniğinde, Dicle Üniversitesi'nde de bir o kadar hasta görebiliyorsunuz. Ekipmanlar, laboratuvarlar, klinik kısımdaki ekip şeyler normal diğer üniversitelere kıyasla yine fazla. Dediğim gibi bu üniversitenin köklü bir yapısı olmasından kaynaklanıyor ve gerçekten ekipman ihtiyacınızı oldukça tamamlayabiliyorsunuz orada eğitim anlamında. Onun dışında kampüs veyahut şehrin genel yapısı öğrenciler için eğlence, sosyalleşme alanında çok başarılı olmasa da nitelikli veyahut akademik olarak kariyer yapmak isteyen öğrenciler için pek bir dezavantaj içermiyor. Yani o şu an Dicle Üniversitesi'nde eğitim görüyorsanız veya görmeyi düşünüyorsanız, istiyorsanız Dicle Üniversitesi'ni öğrencilik hayatının biraz daha akademik kısmıyla ilgilenirseniz başarı gerçekten elinize geliyor, avucunuza geliyor. Ama sosyalleşmek biraz daha üniversite hayatını diğer şehirler gibi, batıdaki şehirler gibi daha keyifli yaşamak istiyorsanız bu biraz daha diğer şehirlere göre size getirisi olmayacaktır Diyarbakır'ın. Üniversite hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Onun dışında üniversitemizin puanı diğer 2015'ten 2020'ye kadar puan anlamında, sıralama anlamında biraz düşüş yaşadı. Bunun da sebebi tartışılır. Çok fazla siyasi veyahut başka sebepleri de olabilir. Ama dediğim gibi eğitim açısından ben sizin gözünüz kapalı, hiç tereddüt etmeden gelebileceğiniz bir üniversite olarak düşünüyorum, hayal ediyorum, tavsiye ediyorum.
Ve hepinize, bütün sınava giren öğrencilere başarılar, hepinize iyi dileklerimi iletiyorum. Kanala da abone olmanızı, diğer videolar için beğeni yapmanızı ve bu içeriklerin devamı için takip etmenizi öneririm, tavsiye ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.